Erdoğan'ın kadınları, sen şimdi bizim evimizde, yatak odamızda beni başka bir kadınla gördün diye seni aldattığımı mı düşündün? Geçenlerde YouTube'da bir seçkide karşıma çıktı. Mehmet Aslantuğ eşi rolündeki kadına bunları söylüyordu. Diziyi izlemediğim için yatak odası baskını nereye bağlandı bilmiyorum. Bu yazıda bu replik nereye bağlanır onu da bilmiyorum. Ama yalan, hikaye, masal sanatında mükemmel bir teşbih olduğu için alıntılamak istedim. Hani devletin hazinesinden milyarlarca doların memleket sevdası ile yine memleket davası için harcandığını söyleyenlere, gözümüzün içine baka baka ekonomide destan yazdığımızı, basın özgürlüğü ve kadın erkek eşitliğinde de dünya birincisi olduğumuzu söyleyenlere ve asıl hipnoz edilmiş gibi kafasını çevirip gerçeklere bakmadan bütün bunlara inananlara bir teşbih olsun. Yıl bin dokuz yüz seksen yedi, yani kadına seçme ve seçilme hakkı tanınmasının elli üçüncü yılı. Refah Partisi heyeti İstanbul'da bir ev ziyaretinde. Ev sahibini partiye üye yapmak istiyorlar ama bir türlü ikna edemiyorlar. Derken mutfaktan bir ses geliyor. Evin kızı, beni yazın diye sesleniyor. Sonrasını Bir Liderin Doğuşu kitabından Hüseyin Besli, Ömer Özbay okuyalım. Doğrusu kadınları üye yapmıyoruz demeye dilimiz varmadı. Formu doldurtup kızımızı üye yaptık. Ne var ki uzun süre kayıt defterine işleyip ile gönderemedik. Sonunda top bizden gitsin diye ile göndermişler. Ve Refah Partisi kadın üye kabul etmeye başlamış. Kadınlar da o güne kadar farklı salonlardan ve hatta katlardan dinledikleri parti toplantılarında yavaş yavaş öne çıkmış. Kısa süre sonra da şunu net biçimde görmüşler. İslamcı, muhafazakar kesimde kadının seçilme, siyaset yapma hakkı olmasa da seçme hakkı var. Sandığa gidiyor, oyunu basıyor. Evet, genellikle bu kocasının seçimi sonucu oluyor. Ancak eğer kadın ikna edilirse kocasının, oğlun seçimini de etkilemez mi? Kadınlar propaganda için evlerin kapılarını erkeklerden çok daha kolay açmaz mı? Türkiye'nin yakın tarihi özellikle kadın mücadelesi tarihidir. Cumhuriyet kazanımları birer birer çiğnendi. Köy enstitüleri ile yakılan ışıklar teker teker söndürüldü. bin dokuz yüz ellilerde başlayan karşı devrim kah açıktan kah merdiven altlarından ilmek ilmek karanlığı ördü. bin dokuz yüz yetmişlerde karşı devrimin hareketlerinin saha çalışması örnekleri ile dolup taştı.
Sol sosyalist hareket ve değerler önce saldırıya uğradı, sonra da Atatürkçü nutuklarla gelen on iki Eylül yönetiminin asıl hedefi olarak paramparça edildi. Tarikatlar, dini cemaatler on iki Eylül'den ve Özal döneminden sonra aldı başını gitti. Saygı Öztürk'ün Menzil kitabını okuduysanız görmüşsünüzdür. Menzil'in önde gelen isimleri on iki Eylül'ün kudretli yöneticileri tarafından kabul edilmiş, ağırlanmış, talepleri dinlenmiş. Bütün bu süreçte en büyük yarayı kuşkusuz Türkiye'nin yoksul, işsiz, eğitimsiz kadınları aldı. İslamcı paradigmanın kuşatması altında boyun eğmeye zorlandılar. Eve kapatıldılar. Tarikatların kendilerine uygun gördüğü hayata sıkıştılar. A K P Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'in A K P'den önce kadının adı yoktu dediği aslında işte buydu. Bu sözler eleştirildi, alay konusu oldu. Oysa doğruyu söylüyordu Özlem Zengin. A K P'den önce kadının adı yoktu. İyi de hangi kadının? Yanıtı yine Özlem Zengin konuşmasının hemen ertesinde yaptığı açıklamayla verdi. Muhafazakar kadınları kastettim. Bana göre gerçekten de doğru söylüyordu. A K P'nin kadın grup başkan vekili, ne var ki o doğrunun miadı doldu. O hikayenin sonuna gelindi. Zira A K P'yi iktidara taşıyan Erdoğan'a neredeyse aşk ile bağlı kadınlar şimdi yeniden evlerine kapatılmak isteniyor. İstanbul Sözleşmesi'nin iptalini talep eden, kadın evinde oturursa işsizlik sorunu kalmaz diyen kadın düşmanı kafalar. Hepsi ve daha fazlasıyla A K P iktidarının önünü açan kadınlara şimdi evine dön deniyor. Meselenin trajikomik yanı da şu. Bu ihanet yine kadınlar, özellikle iktidarın arka bahçesindeki kadın örgütleri eliyle gerçekleştiriliyor. İşte o kadınlardan söz ediyor Özlem Zengin. Belki de meclisteki konuşmasıyla o kadınları yeniden kara deliğe fırlatmaya hazır erkeklere bir mesaj vermeye çalışıyor. Kadın haklarının budanmasını talep eden İslamcılara ve onlara kulak veren Erdoğan'a sesleniyor. Peki karşılığında nasıl bir masal dinliyor? Aşk olsun. Küçücük yaşta, hatta on on iki yaşında evlendiril, beş çocuk doğur, yani en az on yıl eve kapanın, erkekle eşit olduğunuzu zannetmeyin, okulda, sokakta erkeklerle yan yana gelmeyin dediğimiz zaman siz kadın haklarına karşı olduğumuzu mu düşündünüz?